Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat'ın yayın organlarından biridir? Meşale değil arkadaşlar. Bu yedi meşalecilerin zaten Tercümani Ahval Tanzimat döneminin, Servet-i Fünun zaten Servet-i Fünun döneminin e, dergisi, Resimli Ay değil. Genç Kalemler dergisinde Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem biliyorsunuz ki başlatmış ve burada eserler vermişler. Cevabım A. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Daldım gözünde vehm uyuyan susmuş ufkuna, eşk şark, eş şark, kanmadın mı asırlarca uykuna? Hala huşua kubbeler en hisli bir penah, hala minarelerde tevekkül denen bir ah. Hala saçaklarında güler baykuş evlerin, hala köpek eninler serper sokakta in. Bu dizeler Milli Edebiyat döneminin kurucularından nokta nokta aittir. Tek şiir kitabı olan Geçtiğim Yolda sade bir anlayışla yazdığı şiirlerine yer vermiş. Ziya Gökalp'in değil. Ee, arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy bu dönemde ama bağımsız sanatçı. Halide Nusret Zorlu Tuna, Rıza Tevfik Bölükbaşı değil, Ali Canip Yöntem'e aittir. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Bu bilgiler sırasıyla Safahat'ın aşağıdaki bölümlerinden hangisine aittir? Osmanlı aydınlarıyla halk arasında ilişkinin ele alındığı Safahat'ın bölümüdür. Akif'in ideal gençliği anlattığı Safahat'ın bölümüdür diyor arkadaşlar. İdeal gençliği oğlu Asım üzerinden de gençlere seslenerek anlatıyor. Osmanlı aydınlarıyla halk arasındaki ilişkiyi de Süleymaniye Kürsüsü'nde ele alıyor. Cevabımız A şıkkı olur. Numaralanmış kavramların hangisi Milli Edebiyat şiiriyle ilişkilendirilemez? Halk edebiyatı şiir biçimleri doğru arkadaşlar. Koşma mesela. Milli konular doğru. Sade dil anlayışı doğru. Saf şiir doğru. Alışılmamış bağdaştırmalar bu dönemde yoktur arkadaşlar. Çünkü alışılmamış bağdaştırma demek dilin imgeli, mecazlı, kapalı olması demektir. Cevabım E. Birinci grupta verilen sanatçılarla ikinci grupta verilen ikinci gruptaki eserler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor arkadaşlar. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Serabı Ömrüm, bunu eliyoruz. Tamam. Ziya Gökalp, Altın Işık, ışık ziya demek. Oradan belki aklınıza gelmiş olabilir. Devam ediyoruz. Ee, Mehmet Emin Yurdakul, Ordunun Destanı, Halide Nusret Zorlu Tuna, Ellerim Bomboş, Ali Canip Yöntem dışarıda kaldı. Onun Geçtiğim Yol isimli eseri önemliydi. Cevabım E şıkkı olur. İçerik ve biçim özellikleri göz önünde bulunduğunda bu dizeler aşağıdaki sanatçılardan hangisi tarafından kaleme alınmıştır? Uçun kuşlar uçun doğduğum yere, şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Tabiat, doğa ve bu eser arkadaşlar ne olmuştur? Bestelenmiştir. Feylezof Rıza olarak da geçer. Rıza Tevfik Bölükbaşı'na aittir. Ziya Gökalp daha çok lisan, dille alakalı. Ahmet Haşim zaten e, Bu dönemde değil arkadaşlar. Saf şiirle yazar. Tevfik Fikret Servet-i Fünun döneminde dört, e, dili bu kadar e, sade olmaz, ağır olur. Mehmet Akif Ersoy Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçısıdır. Bu da değildir. Cevabımız A şıkkı olur.